Yapay zekaya patronluk yapmak ister misin? O zaman bu videoyu sonuna kadar izle. Yapay zekaya bir şey yaptırtmak istiyorsan, ona nasıl konuşacağını bilmelisin. İşte buna prompt mühendisliği denir. Prompt, yapay zekaya ne yapacağını söyleyen bir direktiftir. Basit bir sorudan detaylı bir görev tanımına kadar her şey olabilir. İyi bir prompt şu dört şeyden oluşur: rol, görev, format ve ton. Örneğin, sen bir psikologsun, diyerek ona bir rol verirsin. Bir motivasyon yazısı yaz, gibi net bir görev vermelisin. Çıktı PDF mi, tablo mu, kısa metin mi? Bunu da açıkça belirt. Dil, resmi, arkadaşça ya da esprili diye belirtilmeli, ton da önemli. İşte bu basit yapı, yapay zekanın harikalar yaratmasını sağlar. Bu beceriyi öğrenirsen, yapay zekayı yöneten kişi olursun. Ve bu beceri 2025'te altın değerinde. Daha fazlası için abone olmayı ve yorumlara prompt yazmayı unutma. Sana özel PDF rehber geliyor.